Düşüncelerimize hakim olabilir miyiz? ve düşüncelerimize hakim olmak bizim elimizde. Güzel yüzüm düşünceler. <laughs> Maalesef akar beyinde. Beyin e, böyle çok büyük bir şehre benzer. İçinde otobüsler, arabalar gezer falan hiçbirine durduramazsın. Sadece sana zarar vermesin durdurabilirsin. Yani otobüs seni yani çiğnetecek bir konumdaysa e, o otobüsü durdurabilirsin. Şoförünü durdurabilirsin. Ama onun dışında insanın kafası kaynar. Namazda bile hatta Hz. Ali'ye diyorlar sahabeler diyor ki hiç vesvese yapmadan hiç düşünmeden, kafa karıştırmadan kim namaz kılacak diyorlar. Hatta kırmızı koyun vaat ediliyor. On tane mi? O daha fazla. Hiç kimse yapamıyor. Hz. Ali diyor ben yaparım diyor. O da ben de yapamadım diyor. <laughs> yani mutlaka insan beyni hareketli olur.